Büyük annem ve büyük babam Malatya'nın bir köyünde yaşıyordu. Her yaz ailem beni tatile onları ziyarete götürürdü. Küçük bir evde yaşıyorlardı ve evlerinin arkasında büyük bir tarla bulunuyordu. Yazın orada oynamayı çok severdim. Vardığımızda büyük annem ve büyük babam beni her zaman kollarını açarak karşılardı. Ben onların tek torunuydum. Bu yüzden beni hep şımartarak büyüttüler. Onları en son 8 yaşımda köye geldiğimde görmüştüm. Yine babam bir gün otobüs biletimi ayarladı ve beni köye gönderdi. Oraya gideceğim için çok heyecanlıydım. 8 yaşındayken köye gittiğimde dedem ve babaannemin bana olan ilgi ve merakı beni mutlu ediyordu. Otobüsten indim ve köye giden ufak dolmuşlardan birine bindim. Henüz 10 yaşında olmama rağmen yol yordam biliyordum. Bilmediğim şeyleri birisine sormaktan asla çekinmezdim. Dolmuşta giderken köyümüzün tabelasını gördüm. Sonra o yemyeşil çayırlar gözümün önüne gelmeye başladı. Buralarda koşup oynamaya bayılıyordum. Köyün arabası dedemin kapısının önünde durduğunda camda dedem ve babaannemi gördüm. Hemen aşağı indim ve onlara sarıldım. Beni gördüklerine çok sevindiler. Daha sonra hep beraber içeri geçtik. Bana bir takım hediyeler verdiler. Hepsini teker teker açtım. Oyuncaklar, kıyafetler ve daha bir çocuğun sevdiği onlarca şey. Babaannemin mutfağından mis gibi yemek kokuları geliyordu. Babaannem hemen sofrayı kurdu ve karnımızı güzelce doyurduk. Daha sonra akşam çayımızı içtik ve uyuduk. Köyün geceleri sokak lambası yanmıyordu. Bu beni biraz ürpertse de taze ve temiz havayı içime çeke çeke uykuya daldım. Beni köye gönderen annem ve babam ise o sıra Sivas'ta bir iş sempozyumuna katılacaklardı. İkisi de aynı üniversitede öğretim görevlisiydi. Ertesi sabah çok keyifli bir sabaha uyandım. Horoz sesleri, kuş cıvıltıları ve mutfaktan gelen taze tereyağıyla kavrulmuş yumurta kokusu. Hemen içeri koştum ve babaanneme sarıldım. O da beni öptü. Sofraya oturduk. Biraz sonra dedem elinde taze domates ve salatalıkla geldi. Bir güzel kahvaltımızı yaptık. Ardından dedemle beraber birkaç film izleyip sohbet ettik. Daha sonra dışarı çıktım. Dedemlerin evinin arkasında büyük araziye doğru koştum.
Birden kendimi yere attım. O yemyeşil çimler adeta bir döşek gibiydi. Uzun bir süre orada öylece sırt üstü uzandım. Güneş batmak üzereydi ve hafif bir serinlik çökmüştü. Bulutlara dalıp gidiyordum. Tam doğrulacaktım ki bir ses duydum. Sss, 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 sss. Ne olduğunu bilmiyordum ve nereden geldiğini anlamak bir hayli zordu. Bir insan sesiydi. Birisine seslenir gibiydi. Derin, erkeksi bir sesle tekrar tekrar sss, sss, sss diyordu. Daha sonra etrafa baktığımda tarlanın yanındaki bahçenin etrafını çevreleyen çitlerin önünde bir palto olduğunu gördüm. Başta birisinin o paltoyu oraya astığını zannettim. Hava kararmak üzereydi. Tam ne olduğunu çözmeden ses tekrar etti. Sss, sss, sss. Daha dikkatli bakmak için birkaç adım yaklaştım. Daha sonra palto birden hareket etti. Sanki palto ikiye katlıyken açılmış gibiydi. Uzadıkça uzadı. Birden bunun bir insan olduğunun farkına vardım. Hava kararmıştı. Bu sebeple yüzünü tam seçemiyordum. Ama bir kadın olduğu belliydi. Beni asıl korkutan şey boyunun uzun olmasıydı. Çitler 2 metre olmasına rağmen onları geçiyordu. Kolları neredeyse dizlerine kadardı. Bacakları ince ve uzun saçlarının ucu ise yerlere değiyordu. İrkilerek eve doğru koştum. Kadının boyunun bu kadar büyük olmasına şaşırdım. Köyde böyle biri var mıydı diye düşündüm. Bu kadar uzun bir insanın varlığını sorgulamaya başladım. Kadın bir zaman sonra uzaklaştı ve garip ses de onunla birlikte kayboldu. Şaşkınlıkla ayağa kalktım ve eve geri döndüm. Dedem mutfakta çay içiyordu. Masaya oturdum ve bir süre sonra büyük annemle büyük babama gördüklerimi anlattım. Başta normal bir çocuğun anlattığı klasik olaylardan zannettiler. Sonra onlara kadının çıkardığı sesten bahsedince birden dikkatleri istemsizce üzerime çekildiğini fark ettim. Bunu söyler söylemez ikisi birden donup kaldılar. Büyükannenin gözleri büyüdü ve eliyle ağzını kapattı. Dedemin yüzü ciddileşti ve beni kolumdan tuttu. "Bu çok önemli," dedi sert bir sesle. "Bize doğru cevap ver ve sakın yalan söyleme. Boyu ne kadardı?"
Dedem beni soru yağmuruna tuttu. Nerede duruyordu? Bu ne zaman oldu? Ne yaptın? Seni gördü mü? Tüm sorularına elimden geldiğince cevap vermeye çalıştım. Aniden koridora koştu ve bir telefon görüşmesi yaptı. Ne dediğini duyamadım. Büyük anneme baktım ve titriyordu. Dedem odaya geri döndü ve büyük annemle konuştu. Bir süreliğine dışarı çıkmam gerekiyor, dedi. Sen burada çocukla kal. Gözlerini ondan bir an ayırma. Neden oluyor dede? Korkuyorum, dedim ve ağlamaya başladım. Gözlerinde hüzünlü bir ifadeyle baktı ve "Oğlum, Beldezar yine gelmiş," dedi. Bunun üzerine aceleyle dışarı çıktı. Kamyonuna bindi ve yola çıktı. Büyük anneme döndüm ve temkinli bir şekilde "Beldezar kim?" diye sordum. Bana dönerek "Korkma evladım, deden şimdi çözecek olayı." Biz mutfakta gergin bir şekilde dedemin geri dönmesini beklerken babaannem bana olanları anlattı. Zamanında köyde Beldezar diye bir yaratık sürekli ara ara köye gelir, son derece uzun boylu bir kadın görünümüne bürünür ve kalın erkeksi bir sesle "s, s, s" gibi bir ses çıkarır. Kimin gördüğüne bağlı olarak farklı görünür. Bazıları onun şalvar giymiş, bitkin, yaşlı bir kadına benzediğini söylerken, diğerleri onun beyaz cenaze kefeni giymiş bir kız olduğunu söylüyor. Asla değişmeyen tek şey yüksekliği ve çıkardığı sestir. "Şu teller kadar uzundu babaanne," diye yanıtladım, korkmaya başlayarak. Uzun zaman önce köyün hocaları çeşitli dua ve ritüellerle onu yakalamış, onu köyün eteklerindeki yıkık bir eve hapsetmişler. Evin etrafına çeşitli ayetler ve dualar yazmışlar ve onu orada hapsetmeyi düşünmüşler. Ben görmeden 15 yıl önce en son ortaya çıkmış. Babaannem onu görenlerin genellikle birkaç gün içinde öleceğini söylediğinde gözlerim karardı ve bayılacak gibi oldum. Her şey o kadar çılgınca geliyordu ki neye inanacağımdan emin değildim. Dedem geri geldiğinde yanında yaşlı bir kadın vardı. Kendini hoca olarak tanıttı ve bana küçük, buruşuk bir parşömen uzattı. "Al bunu, al ve tut," dedi. Sonra o ve büyük babam bir şeyler yapmak için yukarı çıktılar. Yine anneannemle mutfakta yalnız kalmıştık. Tuvalete gitmem gerekiyordu. Büyük anne beni banyoya kadar takip etti ve kapıyı kapatmama izin vermedi. Bütün bunlardan gerçekten korkmaya başlamıştım.
Bir süre sonra büyük babam ve hoca beni üst kata çağırıp yatak odama getirdiler. Pencereler gazeteyle kaplıydı ve üzerlerine bir sürü Arapça yazılar yazılmıştı. Odanın dört bir köşesinde küçük tuz kaseleri ve odanın ortasına ahşap bir kutunun üzerine yerleştirilmiş küçük bir figür vardı. Asıl dikkatimi çeken önümüzdeki parlak mavi kova oldu. "Kova ne için?" diye sordum. "Bu senin çişin ve kakan için," dedi dedem. Kadın hoca beni yatağa oturttu ve "Yakında güneş batacak. O yüzden dikkatle dinle. Yarın sabaha kadar bu odada kalmalısın. Yarın sabah 7'ye kadar hiçbir şekilde dışarı çıkmayacaksın. Büyük annen ve büyük baban o zamana kadar seninle konuşmayacak ve seni aramayacak. Sakın unutma. O zamana kadar herhangi bir nedenle odadan çıkma. Ailene olanları haber vereceğim." O kadar ciddi bir ses tonuyla konuştu ki tek yapabildiğim sessizce başımı sallamak oldu. Büyük babam, "Hocanın talimatlarını harfiyen yerine getirmelisin," dedi. "Ve sana verdiği parşömeni asla bırakma. Ve bir şey olursa Allah'a dua et. Biz çıkarken kapıyı kilitlediğinden emin ol." Koridora çıktılar ve onlarla vedalaştıktan sonra yatak odasının kapısını kapatıp kilitledim. Televizyonu açtım ve izlemeye çalıştım ama o kadar gergindim ki midem bulanıyordu. Büyük annem benim için biraz atıştırmalık ve pirinç topları bırakmıştı. Ama onları yiyemedim. Kendimi hapiste gibi hissettim. Çok bunaldım ve korktum. Yatağa uzandım, bekledim. Uyandığımda gece saat 1'i geçiyordu. Birden cama bir şeyin vurduğunu fark ettim. Dokun, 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 dokun. Yüzümden kanın çekildiğini hissettim. Kalbim tekledi. Umutsuzca kendimi sakinleştirmeye çalıştım. Kendime bunun sadece bir oyun oynayan rüzgar ya da belki bir ağacın dalları olduğunu söyledim. Tıklama sesini bastırmak için televizyonun sesini açtım. Sonunda tamamen durdu. O sırada büyük babamın beni çağırdığını duydum. "Orada iyi misin?" diye sordu. "Eğer korkuyorsan orada tek başına kalmana gerek yok. Gelip sana eşlik edebilirim." Gülümsedim ve kapıyı açmak için koştum. Ama sonra olduğum yerde durdum. Vücudumun her yerinde tüylerim diken diken olmuştu. Büyük babamın sesine benziyordu ama bir şeyler farklıydı. "Ne yapıyorsun?" diye tekrar sordu. "Artık kapıyı açabilirsin," dedi.
Soluma baktım ve omurgamdan aşağı bir ürperti indi. Kaselerdeki tuz yavaş yavaş siyaha dönüyordu. Kapıdan geri çekildim. Bütün vücudum korkudan titriyordu. Kıbleye doğru döndüm ve dizlerimin üzerine çöktüm. Ve elimdeki parşömen parçasını sıkıca kavradım. Umutsuzca yardım için dua etmeye başladım. Lütfen beni Beldezar'dan kurtar Allah'ım diye inledim. Sonra kapının dışından bir ses duydum. Sss, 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 sss. Camdaki tıkırtılar yeniden başladı. Korkuya yenildim ve gecenin geri kalanında yarı ağlayarak, yarı dua ederek başımı kıbleye kapattım. Hiç bitmeyecekmiş gibi hissettim. Ama sonunda sabah oldu. 4 kasedeki tuz zifiri siyahtı. Saatimi kontrol ettim. Saat 7.30'tu. Dikkatle kapıyı açtım. Büyük annem ve hoca dışarıda beni bekliyorlardı. Yüzümü görünce büyük annem gözyaşlarına boğuldu. Hala hayatta olduğun için çok mutluyum, dedi. Aşağıya indim. Annem ve babamı mutfakta otururken görünce şaşırdım. Dedem içeri girdi. Acele et, gitmeliyiz, dedi. Ön kapıya gittik ve garaj yolunda bekleyen büyük siyah bir minibüs vardı. Köyden birkaç adam etrafımda durmuş beni işaret ederek "Bu çocuk, bu çocuk" diye fısıldıyorlardı. Minibüs 9 kişilikti ve beni 8 adamla çevrili olarak ortaya koydular. Hoca sürücü koltuğundaydı. Solundaki adam bana baktı ve "Başını büyük bir belaya soktun. Muhtemelen endişelendiğini biliyorum. Sadece başını eğ ve gözlerini kapat. Biz göremiyoruz ama sen görebilirsin. Seni buradan güvenli bir şekilde çıkarana kadar gözlerini açma." Dedem önden sürdü ve babamın arabası arkadan geliyordu. Herkes hazır olduğunda küçük konvoyumuz hareket etmeye başladı. Oldukça yavaş gidiyorduk. Yaklaşık 20 kilometre veya belki daha az. Bir süre sonra hoca, "İşin zorlaştığı yer burası," dedi ve alçak sesle dua mırıldanmaya başladı. O sırada o sesi yine duydum. Sss, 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 sss. Hocanın bana verdiği parşömeni elimde sıkıca tuttum. Başımı eğdim ve dışarıyı gözetledim. Rüzgarda dalgalanan beyaz bir elbise gördüm. Minibüsle birlikte hareket ediyordu. Beldezar'dı bu. Pencerenin dışındaydı. Ama bize ayak uyduruyordu.
Sonra aniden eğildi ve minibüse baktı. Birden nefesim kesildi. Yanımdaki adam, "Gözlerini kapatın!" diye bağırdı. Hemen gözlerimi olabildiğince sert bir şekilde kapattım ve parşömen parçasını daha sıkı kavradım. Ardından tıkırtı başladı. "Tutunun! Tutunun! Tutunun! Tutunun!" diye bağırdı. Ses yükseldi ve hızlandı. Etrafımızdaki camlar tıkırdamaya başladı. Minibüsteki tüm adamlar irkildi ve gergindi. Kendi kendilerine gergin bir şekilde mırıldandılar. Berdezar'ı görmemişler ve sesini duymamışlardı. Ama camları tıklattığını duyabiliyorlardı. Hoca neredeyse bağıracak hale gelene kadar daha yüksek sesle dua etmeye başladı. Minibüsün içindeki gerilim dayanılmazdı. Bir süre sonra tıklama durdu ve ses kayboldu. Hoca bize baktı ve "Sanırım artık güvendeyiz," dedi. Etrafımdaki tüm erkekler rahat bir nefes aldı. Minibüs yolun kenarına çekildi ve adamlar indi. Beni babamın arabasına bindirdiler. Annem bana sımsıkı sarıldı ve gözyaşları yanaklarından aşağı akıyordu. Dedem ve babam adamların ve hocanın elini öptü ve yollarına devam ettiler. Hoca arabanın önüne geldi ve bana verdiği parşömeni ona göstermemi istedi. Elimi açtığımda tamamen siyah olduğunu gördüm. "Bence artık iyi olacaksın," dedi. "Ama emin olmak için bunu bir süre elinde tut," diyerek bana yeni bir parşömen parçası uzattı. Ondan sonra doğruca havaalanına gittik ve büyük babam bizi sağ salim uçağa bindirdi. Uçak havalanınca ailem rahat bir nefes aldı. Babam bana daha önce Berdezar'ı duyduğu zamanı anlattı. Yıllar önce arkadaşına musallat olmuş ve çocuk ortadan kaybolmuş. Babam daha önce Berdezar'ın musallat olduğu insanların köyü terk ettiğini ve köyde neredeyse onun yüzünden hiç insan kalmadığını söyledi. Beldezar kurban olarak her zaman çocukları seçermiş. Çocuklar aile üyeleri içerisinden en saf olanıymış. Onlara musallat olmak büyüklere bağlanmaktan daha kolaymış. İlk onları kandırır, akıllarına girer ve aileyi savunmasız bırakarak tüm bireylere tek tek musallat olup aileyi katledermiş. Eğer bir çocuk Berdezar'ı görürse, Beldezar onun beyninin içine girer ve 3 gün içerisinde onu öldürürmüş. Beldezar kendisini görenin kim olduğunu tam göremez ve bilmezmiş. Sadece o kişinin kanının kokusuyla tanır ve rahatsız edermiş.
Babamın anlattığına göre Beldezar o gün bana musallat olmaya çalışırken gelen adamlar benimle kan bağı olan adamlarmış. Bu sebeple akrabalarım Beldezar'ın kafasını karıştırmak için etrafıma oturmuş. Bunları düşünmek için odama çekildim. Yaşadıklarım normal şeyler değildi. Bu olayı YouTube'daki korku hikayelerine benzettim. Onları dinleyince bile içim ürperirdi. Ama nedense olayın içinde olduğumuz zaman durum çok farklılaşıyor. Öleceğinizi, kafayı yiyeceğinizi, en iyi ihtimal bir tımarhaneye kapatılacağınızı düşünüyorsunuz. Bütün bunlar 10 yıldan fazla bir süre önce oldu. O zamandan beri dedem ve babaannemi görmedim. Daha sonra birkaç haftada bir onları aramaya ve onlarla telefonla konuşmaya başlamıştım. Yıllar geçtikçe kendimi bunun sadece bir şehir efsanesi olduğuna, olan her şeyin özenle hazırlanmış bir şaka olduğuna ikna etmeye çalıştım. Fakat her ne kadar uğraşırsam uğraşayım, yaşanılanların gerçek olduğunu biliyordum. Sanki beynimin içindeki bir ses bu olayı bana unutturmamaya yemin etmiş gibiydi. Lanetlenmiş gibiydim. Dedem 2 yıl önce öldü. Hastalandığında onu ziyaret etmeme izin vermedi. Ve vasiyetinde cenazesine katılmamam konusunda kesin talimatlar bıraktı. Bunlar gerçekten beni yıkan şeyler oldu. Sanki ailenin lanetli üyesi gibiydim. Oysa dedem köye gelmemem için bunu istemişti. Çünkü gittiğim zaman beni orada bekleyen bir yaratığın olduğunu herkes biliyordu. Birkaç gün önce büyük annem aradı. Kendisine kanser teşhisi konulduğunu söyledi. Beni çok özlediğini ve ölmeden önce beni son bir kez görmek istediğini söyledi. Emin misin büyük anne diye sordum. Güvenilir mi? 10 yıl oldu, dedi. Bütün bunlar uzun zaman önce oldu. Hepsi unutuldu. Artık hepiniz büyüdünüz. Bir sorun olmayacağından eminim, dedi. Ama peki ya Beldezar? Dedim titrek bir sesle. Telefonun diğer ucunda bir anda sessizlik oldu. Sonra derin bir ses geldi.